Ki bir de Şampiyonlar Ligi'ne kalınan evrende daha büyük, daha yıldız isimlere gidilirse
Şampiyonlar Ligi'ne gelirse burada seviye başka bir şeye dönecek ondan sonra. Yani o zaman kesenin ağzı biraz daha fazla açılır. Ama şu ana kadar ben Skriniar ayarında transferler yapıldı mı? Yapıldı. İyi ki de Skriniar alındı bu arada. Fenerbahçe'nin her şeyi olmuş stoper bölgesinde. Yani çok fazla şu an eleştiremiyorum. Sadece Fenerbahçe'nin rakibinin Galatasaray'ın çok üst düzey transferler yaptığı için psikolojik olarak Fenerbahçe taraftarı burada ikiye bölünüyor. Hak da veriyorum. Yine diyorum yani Türk futbol tarihinin en pahalı transferlerini yapıyor şu an Galatasaray. 75 milyon euroluk bir futbolcu getiriyor. Yanında 3 yıl üst üste Galatasaray'ı şampiyon yapmış 2-3 yıl. Icardi'si var. Yeni transferlere bakıyorsun. Hepsi birinci sınıf transferler. Bu durumda Fenerbahçe'nin yapmış olduğu iyi transferler de olmuş olsa rakibinin üst üste şampiyonluğu ve iyi transferlere devam etmesi bu tarafta Fenerbahçe taraftarının moralini bozması, istediği mutluluğu alamamasını çok normal karşılıyorum. Ben olayı tamamen buraya bağlıyorum. Galatasaray'ın transferlerine bağlıyorum ben.
katılıyorum ben de.
Ben de Fenerbahçe'nin bu sezon iyi bir transfer politikası yürüttüğünü düşünüyorum. Özellikle Kerem
Özellikle yaş olarak bir de bakınca da.
Genç.
alındıktan sonra bence Fenerbahçe geçen seneden çok ama çok daha güçlü bir takım. Tabii Jose Mourinho doğru formülle <laughs> oynatabilirse diyelim. Devam edelim.
Hayırlısı olsun. Doğan Benli, selamlar abi.